Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Amerikan kaynaklı bir müzik şirketinin sanatçılarını tanıtmak için kliplerini izlettiği, doğal izlenme yaratıp reklam çalışması yaparak insanları görevleri tamamlatıp insanlara para kazandıran bir uygulamayı tanıtacağız arkadaşlar sizlere. Sisteme giriş yaptığımızda daha net anlayacaksınız. Sitedeki referans linkinizle de sizler de eşinizi, dostunuzu davet ederek daha fazla para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten güzel bir sistem. Örneğin bir arkadaşınız sizin referansınızla 2320 dolarlık bir paket satın aldı. Siz de bu paketten %7'lik bir karla 160 dolar para kazanabilirsiniz. O yüzden referansın da önemini burada daha iyi anlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Ben de kendi referans linkimi hem açıklamalara hem de yorumlara bırakacağım. Sizler de bu site üzerinden hem video izleyerek hem de böyle klipli videolar izleyerek para kazanacaksınız. Örneğin VIP 3 paketi aldınız. Bu paketin fiyatı 1100 dolar. Siz bu paketten günlük yaklaşık 58 dolar kazanacaksınız. Yani bir ayın sonunda 1500 dolardan fazla bir kazanç elde etmiş olacaksınız. 20. günde paranızı çıkarıyorsunuz. 30. günde ise kâra geçmiş oluyorsunuz. Sitenin kayıt olma linki ve diğer bilgiler açıklama kısmında ve yorumlarda mevcut. Hemen oradan da inceleyebilirsiniz. Ayrıca bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Haberiniz olsun. Hemen siteye geçelim. Sizler de o sırada kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoyu şimdiden beğenmeyi unutmayın. Evet gençler, şu an sitemize geldik. Burada kayıt olma kısmını hemen sizi yönlendiriyoruz. Kayıt ol kısmından telefon numarası, kendi belirlediğiniz bir şifre, güvenlik şifresi oluşturuyorsunuz. Davet kodunuzu aşağıda bıraktığım davet kodunu yazarak hemen kayıt oluyorsunuz. Çok kolay bir şekilde kaydınızı oluyorsunuz. Davet kodunu da şu an ekranda görüyorsunuz zaten. Bu davet koduyla kaydınızı olabilirsiniz. Şimdi kendi hesabımıza giriş yapıyoruz ve ayrıntıları sizlere anlatmaya başlıyoruz. Evet gençler, girişimizi yaptık. Karşımızda burada Spinnin' Records, Dream Team Records ve RCA ile işbirliğini yaptığını görüyorsunuz arkadaşlar. Burada ise bir duyuruda bulunmuşlar arkadaşlar. Saat 18'e kadar, yani haftanın her günü 6'ya kadar paranızı alabiliyorsunuz. İlk olarak paylaş kısmında bulunan davet kodunuzla ve davet linkinizle arkadaşlarınızı bu siteye davet ediyorsunuz. Onların yatırım yaptığı zaman da size dediğim gibi ücret kazanabiliyorsunuz sizler de. Referans kısmı gerçekten önemli arkadaşlar. Burada VIP paketlerini size detaylıca anlatacağım. Burada ise uygulamaları var. Uygulamayı da isterseniz indirebilirsiniz. Burada görevler karşımıza çıkıyor. Sizlere başta söylediğim gibi klipleri izleyerek günlük gerçekten güzel miktarlarda paralar kazanabilirsiniz. Burada alacağınız paketlerin karşılığında size çıkan videoları izleyerek para kazanabiliyorsunuz. Burada VIP 1 diyor mesela. VIP 1 paketinde günlük 15 dolar bir para kazanabiliyorsunuz. VIP 2 paketi ise burada 30 dolara yakın para kazanabiliyorsunuz. Burada ise VIP 3 paketi var. Burada 28, 28, 60 dolara kadar para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada ise VIP 4, VIP 5 ve VIP 6'da burada yüksek miktarlarda para kazanabiliyorsunuz. Güzel şekilde, yüksek şekilde güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Burada VIP 6'da burada gördüğünüz gibi bir sürü para kazanabilirsiniz. VIP'ler arttıkça klibin tutarları ve klip sayısı tabii ki artmakta arkadaşlar. Burada ise kazanmak için görev yapın diyor zaten. Tüm kullanıcılarımıza sunduğumuz video izlenme görevleriyle para kazandırıyoruz. Hadi günlük görevleri tamamla. Daha fazla kazanmak için VIP üyelik al ve bu sayede hem daha yüksek kazandıran videolar izle hem de günlük video izlenmeli seviyen artsın diyor. Burada ise VIP satın al diyor. Burada ise hakkımızda kısmı var. 2012 yılının Ocak ayından günümüze 10 yıllık geçmişiyle GOLDVİEWS Teknoloji Bitcoin güçlerini birleştirerek menkul değerler lisansını devraldı diyor. Burada ise küresel ortaklıklarını bahsediyor. Burada göre Binance, BitMain, CoinDCX gibi bir sürü ortaklarını da gösteriyor arkadaşlar. Burada sizlerin VIP nasıl alacağınızı göstereceğim. Burada üyeliği yükselt diyorsunuz. Ve karşınıza böyle bir ekran geliyor. Burada VIP paketlerinin fiyatı ve günlük kazançlarınız ve aylık kazançlarınız karşınıza çıkmakta. Örneğin VIP 0 paketini aldığınızda günlük 10.30 dolar kazanıyorsunuz. 30 günün sonunda ise 309 dolarlık bir kazanç sağlamış oluyorsunuz. Yani yatırdığınız tutarın 30 gün, 20 gün içerisinde geri alıyorsunuz ve 30 günde ise 100 dolardan fazla bir karınız olmuş oluyor. Verdiğiniz parayı da geri alıyorsunuz. Burada ise VIP 1 paketi diyor. Günlük 14,5 dolar kazanıyorsunuz. Aylık ise 435 dolarlık bir kazancınız oluyor. Burada ise 290 dolara aldığınız paketten yaklaşık 150 dolara yakın para kazanmış oluyorsunuz. Burada ise VIP 2 paketi var. 9.67 dolar görev ücreti. Günlük 29 dolar kazanıyorsunuz. Aylık burada gördüğünüz gibi 870 dolar para kazanabilirsiniz. Burada VIP 3 paketi var. 14,5 dolar görev ücreti. 4 adet görev yapıyorsunuz. Günlük 58 dolar ile aylık 1740 dolar kazanıyorsunuz. Burada VIP 4 paketi var. 5 adet görev yapıyorsunuz. Günlük 116 dolar ile aylık 3480 dolar kazanıyorsunuz. Burada VIP 5 paketi var. 38.67 dolar bir görev ücreti, günlük 232 dolar ile aylık 6960 dolar kazanıyorsunuz. VIP 6 paketi ise günlük 464 dolar kazanıyorsunuz. Aylık ise 13.920 dolarlık kazanç sağlıyorsunuz. Burada sizlere günlük görev miktarı ve görev ücretlerini yazmakta. Şimdi sizlere nasıl para yatıracaksınız ve para çekeceksiniz onları göstereceğim. Para yatırma işlemlerini başlatmak için hesabım kısmına tıklıyorsunuz. Burada tıkladıktan sonra karşınıza bu şekilde bir ekran gelecektir. Burası sizin hesabınız ve hesap ayarlarınız. Burada VIP satın al tıklayacaksınız. Ardından karşınıza yine bu paketlerin olduğu sayfa gelecektir. Burada hangi paketleri satın almak istiyorsunuz? Örneğin VIP 1 paketi, hemen yükselti tıklıyorsunuz. Ardından karşınıza böyle bir ekran gelecektir. Sizler bu Bu sitede yapacağınız para yatırma, para çekme işlemlerinizi banka havalesiyle değil kripto olarak yapabilirsiniz. IBAN olmuyor maalesef. Bu işlemlerinizi Binance, Paribu, BTC Türk gibi borsalarla yapabilirsiniz. Türk veya yabancı fark etmez, istediğiniz borsada yapabilirsiniz. Burada sizlere adım adım anlatacağım zaten. Burada VIP 1 paketinden yola çıkıyoruz. 190 dolar. Günlük alabileceğiniz görev miktarı 2 adet. Görev başı ücret 7.25 dolar. Günlük kazanabileceğimiz tutar 14.50 dolar. Aylık kazanabileceğimiz tutar ise 435 dolar. Burada kripto ile öde diyoruz. Ardından aşağı doğru iniyoruz ve buradan USDT TRC20 seçiyoruz. Sonrasında bu adresi kopyalıyoruz ve kullanmakta olduğumuz kripto para borsasına geçiş yapıyoruz. Eğer kripto para borsasında üyeliğiniz yoksa BTC Türk'ten hemen hızlıca da açabilirsiniz veya varsa da kendi borsanızdan da ödemenizi yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben kullanmakta olduğum kripto para borsasına geçiş yaptım. Burada borsanıza geliyorsunuz ve çekme işlemine tıkladığınızda burada hemen sizlere, evet, burada kripto çek bölümünden USDT TRC20 ağına buraya kopyalıyoruz burada yazan cüzdan adresini. Buraya geliyoruz. Miktar olarak da kaç para? 290 dolar diyor. 290 dolar yazıyoruz. Buraya 290 USDT ve tamamen burada bu şekilde yapıyoruz. İşlemleriniz gerçekleştikten sonra sizler tax ID'nizi, Transaction ID'nizi buraya yapıştırmanız gerekiyor. Tutarı buraya girmeniz gerekiyor ve ödeme bildirimi oluşturuyorsunuz. Bunun nedeni de şu: ne kadar yatırdığınızı ve paranızı kime yatırdığını yapmanız gerek ve bunları kontrol etmeleri gerek. Bunları unutmamanız gerekli arkadaşlar. Bu kadar kolay, sizlere anlattığım gibi. Ben starter paketteyim şu an. Bizde bir şey yok. Burada mesela VIP 0'dasınız ve bu görevi yapmak istiyorsunuz. Evet diyorsunuz. Maalesef bizim üyelik seviyemiz bunu kabul ettirmedi. Sizler de paketleri aldığınız zaman bunları yapabilirsiniz ve günlük işte 500 dolara kadar para kazanabilirsiniz. Sizler de aşağıda verdiğim linkten hemen GoldViews'e üye olup para kazanmaya başlayabilirsiniz. Her şeyi size aşamalı olarak anlattım. Para yatırma, para çekme, paketleri alma gibi her şeyi anlattım sizlere. Çekim taleplerinizi vesaire buradan görüyorsunuz. Eğer çekmek isterseniz de yine aynı şekilde kripto olarak çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen para çekme bölümünden kripto para çek diyorsunuz. Cüzdan adresinizi buraya yapıştırıyorsunuz ve çekmek istediğiniz miktarı buraya yapıştırıp çekim talebi oluşturuyorsunuz. Evet, videomuz bu kadardı. Videonun açıklama kısmında ve yorum kısmında sizlere bıraktığım linkler ve davet koduyla hemen bu sisteme kayıt olup sizler de para kazanmaya başlayabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için de teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip kanala takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.